İşsizlik azalmadı. Şu anda işsizlik çok.
Normal çalışalım da kazanalım da diyen pek yok.
Çalışmaktan televizyona bakmaya fırsat kalmıyor.
Verdikleri iş belli. İnsanlar yıpratıyorlar.
Girip çalışmıyorlar, geziyorlar.
İş var, çalışan yok diyorlar.
Türkiye İstatistik Kurumu işsizlik rakamlarını açıkladı. Buna göre Aralık 2023'te işsizlik 0,1 puan azalarak %8,8 oldu. Siz bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz?
Vallahi ben Sarız Yaylacı Mahalle Muhtarıyım. Sarız'da normalde işsizlik var mı? Var. Ama yazın işçi bulamadıklarını da söylüyorlar. Çalışmaya bağlı bir şey bu. Nihayetinde çalışsan iş var her yerde. Yani illaki devlet memuru olacağım bir şey yok. Çalışacağım, bu ekmek parası. 1000 liraya da yövmiyeci bulamadıklarını da söylüyorlar Sarız'da. Bu şekilde yani bir işsizlik yok gibi düşünüyorum.
Türkiye genelinde işsizliğin azalması hakkında ne düşünüyorsunuz? Sebebi ne olabilir? Daha çok mu istihdam sağlanıyor?
Türkiye genelinde de iş vardır ya. Çoğu insan işi beğenmiyor. Hani yani rahat bir masa başı istiyor ama bence kabul edilecek bir şey değil. Bedensel olarak da çalışabilirsin. İşsizlik diye bir şey yok bence.
İşsizlik azalmadı. Şu anda işsizlik çok. Suriyeliler de oldu. Şu anda işsizlik haddinden fazla.
Gençler iş beğenmiyor diye bir algı var, öyle mi?
Alakası yok. Maaş vermedim mi çalışır mı genç? 15 liraya hiç kimse çalışmaz.
Devlet kurumları ne diyorsa biz ona tabiiz yani. Mecburuz. Onlar ne diyorsa odur.
Kayseri'de işsizlik problemi var mı sizce?
Bence yok. Ben eleman problemi yaşıyorum da.
Gençler iş beğenmiyor diye bir algı var. Öyle bir durum var mı sizce?
Biz de genciz ama daha genç arkadaşlarla ilgili duyuyoruz, doğru. Asgari ücret çok yüksek bir rakam bence. Ben onu çalışanıma ödemekte zorlanıyorum yani. Kendi şahsım adına konuşuyorum. Bundan dolayı da biz ödemeyi ödeyemeyince eleman da çalışmak istemiyor. Genç kardeşlerimiz daha rahat. Yani mesela şu an çok kumar oynuyorlar telefonda. Bunları biliyoruz, duyuyoruz. Normal çalışalım da kazanalım da diyen pek yok.
Ne kadar açıklandı bilmiyorum. Çalışmaktan televizyona bakmaya fırsat kalmıyor. İşsizlik problemi var mı? Organizeye bakmak lazım ya. Buralarda aranmaz yani. İşsizlik var mı? İş beğenmemezlik var mı? Organizeye bakmak lazım.
Ben çalışmayı sevmiyorum. Benimki hazır. Alır satarım, işime bakarım. Gidip de bir yerde çalışamam. Verdikleri iş belli. İnsanlar yıpratıyorlar. İnsana insan muamelesi yapmıyorlar. Yapmadıkları için de kendi işimi yapıyorum ben.
Peki Türkiye genelinde işsizliğin azalması, bu oranın düşmesi hakkında ne düşünüyorsunuz? Kayseri'de de işsizlik problemi var mı sizce?
Onu ben değil, Cumhurbaşkanı düşünecek. Her şey pahalı. Her şey pahalı. Bu millet alım gücü kalmadı.
Gençler işsiz geziyor yani. İş bulamıyorlar. Yani Türkiye'de işsizlik problemi yok da istediklerini bulamıyor gençler. Anladın mı? Beğenmiyorlar. Yani girip çalışmıyorlar, geziyorlar. Kayseri de aynı.
Türkiye genelinde işsizlik var deniliyor ama şimdi söylentiye göre de esnaflardan duyduğum kadarıyla da iş var, çalışan yok diyorlar.
Azaldı, azaldı diyorsa devlet azalmıştır, ne diyelim yani.
Peki Kayseri'de işsizlik var mı sizce?
Ya tabii ki herkesin kendi şeyine göre bir işsizlik oranı vardır mutlaka. Kayseri'de de vardır tabii ki yani. İş alanlarının çeşitlendirilmesi de önemli tabii ki yani. Şimdi gençlere hitap eden işlerin de iş alanlarının da olması önemli tabii. Ama iş beğenmemezlik gibi durumlar bu dönemde çok zor yani. Beğenmezse yapacak bir şey yok.